Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz. Diyarbakır'da yine her zaman olduğu gibi bütçenize dikkat etmenizi ısrarla tavsiye ederim. Diyarbakır, Şanlıurfa, Elazığ tabi yeri geldiğinde buralarda istediğimiz sonuçlar her zaman çıkmayabilir. Her an her şey olabilir. Birinci koşusu handikap 16, handikap 3 şarta uyan safkanımız Taş Kesen. Mutlaka <clears throat> değerlendirmenizi tavsiye ederim. Güzel de sürprizini yapar. 5 Korostrom da burada ciddi anlamda kazanana girer. İkisinden birinin ben kazanmasını bekliyorum. 3 dahil Kortveli Gogo, 3 dahil dişi safkan. Diğer atlardan inandığınız var ise tercih edip yazmayı gene size bırakırım. AGF'ler ortakta almış vaziyette. Ben de ayrılan safkanlar ganyan olacak. Yarışı kazanacak safkanlar 8 ve 5 nolu safkanlar. Özellikle 8 Taşkesen bu tip gruplarda bu kilolarla yaş avantajıyla çok etkili bir koşu çıkartabilir. 10-11 pencere tutmuyorum ama diğer atlar grubunda artık bunlar. İkinci koşu şartlı 3, 8 Yıldız Kıran bu grubu geçebilen bir safkan. Şart bu atın yanında. Mesafe kısa, 4 yaşında olmasına rağmen şartın kilosunda tek olabilir Yıldız Kıran. Daha önce geçilmiş olsa da rövanşı alır. 3 Geyikli öncelikle rakip, 2 Sürpriz, 1 Bogota, 4 Cihan'a Bedel. Jockey'den dolayı yazılır safkanlar. Çok at yazan arkadaşlara tercih edebilirsiniz. Altının kazanmasını bekliyorum. Eksik koşarsa sürprizini ya da plasesi olan 3 Geyikli'den etkili yarış gelir. 2'nin kilosu ve 1'in kilosu var. 4 de ara vermiş olmasına rağmen Ferit'le biraz daha şanslı duruyor. Tabi diğer atlar varsa gördüğünüz eklemeyi size bırakırım. Normalde yani bu kilola, bu şartta, bu kiloyla Necmi ile sevmesem de Yıldız Kıran'ın geçilmemesi gerekir düşüncesindeyim. Üçüncü koşu handikap 15, handikap 3. 3 Kings Heso. Kuponlarınızda mutlaka olsun derim. Tek kullanmıyorsanız burada 4 ciddi anlamda favori. 2 yarış üstünde main'e çıktıktan sonra bir daha kazandı. Hani bu atı tek kullanmıyorsanız direkt olarak önermeyeceğim. 3'ü mutlaka yazalım derim. 4 tabii ki AGF'sine istinaden yazılır. Şanslı koşuyor çünkü. 5 de buranın sürpriz atı. Kiloyu veren safkanlardan biri. 4'ün direkt plasesi ve rakibi olur. 5 de kazanabilir burayı. Ancak 3 öncelikle şartın bende çıkan atı Kings Heso. Aradan etkilenmezse bu attan etkili bir yarış gelir, kazanana girer. Arası var sadece soru işareti o.
Dördüncü koşu handikap 14 dişi handikap 3. 3 Porsuk Kızı bu tip grupları geçebilecek güç kaliteye sahiptir. Grubun en kaliteli atı eksik koşmaz ise aprantiseli etkili olur, kazanabilir. Yarış dişi ve handikap grubu bundan sonrası da her an her hangi bir at gelir. Yani kapamalık yerdir burası. Grubun en ağır kilolu atı 2. Ekürüler 4, 5 önce yazılmak kaydıyla diğer atlarda şanslı kalırlar. 1, 6, Kaysbert 7, 8 hatta hiç olmayacak attır ama olabilir. Böyle bir grup arkadaşlar. Ayrılan safkan Porsuk Kızı gördüm. Ve yukarıdaki grubun en ağır kilolu atı 2 Nesli Nur. Yani az at geçecek arkadaşlara bunları öncelikle yazmanızı tavsiye ederim. Porsuk Kızı da kazanırsa güzel bir sürprize imza atmış olur. 5. koşu şartlı 4. 4 nolu safkan Göbekli Tepe Ağası risk edilip tek kullanılabilir. Rakip son yarışını kazanan Dağa Bakan olur. 3 nolu safkan yeterli görmekteyim. Diğer atlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. 6 AGF almış Ferit'li 6, 5, 10, 8 gibi atlar bunlardan tercih edebilirsiniz. 4 Ekürüs ile birlikte etkili bir yarış çıkartıp yani Ekürüs de şanslı kaldığı için birinin kazanmasını bekliyorum öncelikle. Sonra 3. 6. koşu şartlı 19 maiden 9-6 bu erkek safkanlardan 9 tek olabilir. Kazanç sağlamış olan safkan 6'da ciddi rakip görünüyor Ferit'le. Necmi Ferit ikilisi biri kazanır. Necmi'nin atı daha kaliteli görünmekte. Maiden çıkmak isterlerse tabirini kullanayım. 9 isterse o kazanır. 6 isterse o kazanır. 7 dişi safkan grubun kaliteli atlarından sürpriz çok at yazan arkadaşlara tercih edebilirsiniz. Görebildiğim bu Diyarbakır'da umarım yazdığımız gibi gelir. Yani bütçemizi aşmadan tabii bir şeyler bulabiliriz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.